Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü'nün katkılarıyla hazırlanan EMNİYETİMİZİN Saati'ne hoş geldiniz değerli izleyiciler. Her programda olduğu gibi emniyetimizin değerli mensuplarını sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bu programda da Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Çocuk Şube Müdürlüğü'nü sizlerle buluşturacağız. Bu kapsamda ilimizde ne yönde faaliyetleri gerçekleştirilmekte bize anlatacak Çocuk Şube Müdürü Sayın Davut Atlı. Öncelikle kendisine hoş geldiniz diliyoruz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Sağ olun efendim. Sizler nasılsınız?
Peki, teşekkür ediyoruz. Çocuk Şube Müdürlüğü olarak ilimizde gerçekleştirdiğiniz önemli projeleriniz var.
Çok sağ olun.
Bunları detaylı olarak konuşacağız ama bu kapsamda bize görevlerinizden bahseder misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. <clears throat> Öncelikle bize böyle bir fırsatı verdiğiniz için hasreten teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
Şundan kaynaklı <clears throat> iletişimin gücüne sonsuz inanan bir şube ve sonsuz inanan bir şube müdürü olarak bu noktada görev yapmaktayız. Gerek toplumlar, gerek devletler, gerek insanlar ne çekiyorsa iletişimsizlikten çekiyor. Bizi anlatma fırsatı vermeniz bizim adımıza büyük bir kıvanç. O yüzden memnuniyetimi tekrar ifade etmek istiyorum. Çocuk Şube Müdürlüğü <clears throat> gerçekten toplumun nabzını tutma noktasında çok önemli bir görev ifa etmekte. 5395 sayılı Çocuk Koruma Kanunu çerçevesinde çocuklarımızın, tabii çocuk olarak kimi nitelendiriyoruz?
Evet.
Kanunlar çerçevesinde 18 yaşından küçük olan tüm şahıslar, kişiler çocuk olarak nitelendiriliyor. Dolayısıyla 18 yaşından küçüklerin tamamının herhangi bir olay karşısında, suç olgusu karşısında soruşturmalarının, adli işlemlerinin yapılması, mağduriyetlerinin giderilmesi, suçluların adli makamlara sevk edilmesi noktasında bir görev ifa ediyoruz. Ancak Hemen bunun yanında biraz önce sizin de değindiğiniz üzere özellikle sadece adli işlemler değil, aileler ve çocuklar şubemizden ayrılırken veya gelecek süreçte sürekli temas halindeyken acaba onları suçtan nasıl koruyabiliriz, nasıl önleme çalışmaları yapabiliriz? Sürekli bunun derdini de çekmekteyiz.
Hı hı. Evet. Bir de sizin <clears throat> il müdürlüğü olarak suça sürüklenen çocuk tabirini kullandığınızda oldukça sıkça dikkat çekmekte.
Evet, evet.
Neden? Sebebini açıklar mısınız?
Çok güzel bir konuya temas ettiniz. Bu farkındalığı tüm toplumun gerçekten yaşamasını, anlamasını çok arzu ediyoruz.
Hı.
Şundan dolayı kanunlar, mevzuat bu noktada 18 yaşın altındaki çocukların gerekli ehliyet ve yeti noktasında suç işleme ile ilgili onları şüpheli olarak nitelendirmemiştir. 18 yaşından büyüklerin tamamı şüpheli olarak nitelendirilmiştir.
Evet.
Ta ki suçsuzluğu ispat edilene kadar bu noktada.
Hı hı.
Ancak 18 yaşın altındakilerin tamamıyla alakalı suça sürüklenen çocuk, yani suça itilen çocuk tabiri kullanılmıştır ki çocukların bu noktada suç kavramından uzak kalabilmeleri, birilerinin onları yönlendirdiğinin algılanabilmesi noktasında ayrımın yapılması ile ilgili bir husustur bu. İnce bir nüanstır. Bu noktada <clears throat> tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki bu ifade kullanıyor.
Yani suçu kesinleşmeden önce değil mi? Bu safhaya kadar bu ifade kullanılmakta.
Bunu çok ince, nazik ve nazenin bir şekilde kullanıyoruz. Çünkü çocukları itham etmek, onları daha küçük yaştayken kaybetmek hepimiz adına çok üzücü bir durum. Bugün toplumun çok önde gelen insanları herkes geçmişte bir gün çocuktu ve belirli bir birikimle bu seviyeye geldiler.
Evet.
Onların örselenmemesi, yıpranmaması ve gerçekten hayata daha küçük yaştayken tutunabilmeleri bizim için çok önemli.
Hı hı. Evet, bir de küçük yaşta olmalarından dolayı ki yani her şeyden etkilenebilen bir yaştalar psikolojik açıdan da değil mi?
Kesinlikle. Çok haklısınız. Şube müdürlüğünde göreve başladığımda arkadaşlarımla ilk değerlendirmem neticesinde şuna karar verdik. İlerleyen bölümlerde size detaylı şekilde bahsetmek istiyorum ama şimdi çok sayıda çocuk geliyor. Örneğin 2012 yılı içerisinde 10.000 civarında çocuk bizim şubeyle muhatap olmuş Kayseri'de.
Hı. Evet.
Bu az bir yekün değil. Gerçekten ciddi manada bir sayı. Şimdi tabii her çocuğun yanında mutlak surette bir aile var veya bir ebeveyn var veya onun bir vasisi var. Yani ya annesi ya babası, bazen anne babası veya onu sahiplenen bir devlet kurumu söz konusu. Zaten biz çocuğun asla tek başına hayata tutunabileceğini %100 değerlendirmiyoruz. Onu takip eden, ona o atmosferi, sevgi atmosferini hissettiren, hayata tutunmasını sağlayan ebeveynler, veliler, vasiler olmalı.
Hı hı.
<clears throat> Bu bizim açımızdan son derece önemli. Ama baktık ki yani çocuklar geliyor, birkaç saat bizle birlikte oluyor, işlemlerini yapıyoruz. Dedik ki bizim bu insanları doğru yönlendirmeye ihtiyacımız var. İyi bir pedagog eğitimine, iyi bir sosyolojik eğitime, iyi bir psikoloji eğitimine, iyi bir iletişim eğitimine ihtiyacımız var ki insanlar ayrılırken doğru bir psikolojiyle, doğru bir davranış bilimini edinerek, hayata tutunarak, yaptığı yanlışlardan hangi noktalarda iyi iletişimler kurarak vazgeçebileceğini algılasın ve bu noktada doğru yönlendirelim. Bu kapsamda da özellikle Milli Eğitim, Erciyes Üniversitesi ve Kayseri Belediye'mizle birlikte ve aile sosyal politikaların da içerisinde yer aldığı 4 kurumla birlikte ortak bir eğitim programı hazırladık. Her çarşamba şube müdürlüğümüzde 3 ile 5 arasında sürekli eğitimimiz var. Yaz sezonuna kadar bu devam edecek ki bu bilinci en güzel şekilde kendi personelimize yönelik.
Bu eğitim kime yönelik? Evet.
Ki çocuklarımızın bu noktada ve ailelerinin şubemizden en iyi şekilde ayrılabilmesi için bunu yapıyoruz. Ki bu eğitimlerle birlikte bir bilinç oluşturalım, bir davranış modeli geliştirelim.
Hı hı.
Çocuklarımız ve aileleri yıpranmadan en iyi şekilde şubemizden ayrılabilsinler diye. Değilse adli işlem yapmak bizim zaten ana görevimiz. İnsanlar adalet mekanizması içerisinde insanlara ilk temas eden ve onlar içerisinde ilk ayrımları yapıp tabii ki adli mekanizmalarla birlikte süreci devam ettiren bir kurumuz. Hassasiyetle yaklaşmak zorundayız. Ancak bu adli sürecin dışında psikolojik süreç, sosyolojik süreç, iletişim süreci bizim için de en az bunun kadar önemli.
Peki emniyet mensuplarına <clears throat> verilen eğitimin geri dönüşümü ne yönde olabilmekte?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ankara'da da görev yaptım geçmiş dönemde.
Evet.
Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte Emniyet Genel Müdürlüğü Türkiye'de en fazla hizmetçi eğitim yapan kurumlar arasında.
Hı hı.
İçişleri Bakanlığı demiyorum, Emniyet Genel Müdürlüğü. Bu kapsamda çok farklı daire başkanları ve illerde de şube müdürlükleri uzantıları vasıtasıyla sürekli eğitimler yapılmakta. Başta <clears throat> Eğitim Şube Müdürlüğümüz olmak üzere bunun koordinesi gerçekleştiriliyor. Ancak birimlerimiz kendi içerisinde de bu türlü ihtiyaçlarına göre detaylı bir şekilde, ince bir şekilde eğitimler de yapıyor. Bunun neticesinde biz şunu gördük. Örneğin geçen çok mutlu oldum. Bir gencimiz, bir kız kardeşimiz yaşamış olduğu bir vakadan dolayı elinde çiçek ve çikolatasıyla birlikte arkadaşlarımıza teşekküre geldiler. Geçen yıl biz bir vakayla karşılaştık. Burada bir mağduriyet yaşadık. Çok ağırdı. Ancak ben bugün üniversitede okuyorum. Sizin olumlu yönlendirmeniz bu noktada benim için çok ciddi katkı yaptı. Sizlere müteşekkirim. Eğer buradaysam sizde bunun kesinlikle payınız var adı altında teşekküre geldi ve bizi çok ciddi manada onur etti gerçekten. Bunun gibi örnekleri farklı şekilde yaşayabiliyoruz. Yani biz danışmanlık hizmeti vermeye de hazır olduğumuzu söylüyoruz. Hani bu noktada çok derin eğitimlerimiz belki olmayabilir hocalarımız kadar. Ancak Vakalar içerisinde olaylar öyle bir olgunlaştırıyor ki insanları yönlendirme konusunda tecrübelerinizle işte bu eğitimi birleştirerek ışık tutmaya çalışıyorsunuz.
Evet, gerçekten de bir vatandaş olarak da düşünüldüğünde <clears throat> yani bir suçla karşılaşıldığında hani bir karşısında o polisin kendisine güven verdiğini de onu yürekten hissedebilmeli ki bu noktada verilen eğitimlerinde hassasiyete verilmesi de bu noktada önemli rol oynamakta.
Evet. Enfes bir noktaya değindiniz.
Evet.
Yani hayat sloganı olarak şubemizde sürekli konuşuruz. Biraz belki felsefe olacak ama çok önemli. Hissettirme dediniz.
Hı hı.
Zaten hayatın ana teması bunun üzerine kurulu. Doğrular sadece tek başına gerçekleri bazen ifade etmeyebilir.
Evet.
Yeterli değildir. Hisler ve algılar çoğu zaman gerçek oluyor. Neden? Ne kadar hissettirebilirseniz siz o kadar varsınız. O insan çok farklı duygularla gelebilir. Ama onun bundan, bu meselelerden, bu vakalardan kurtulabileceğini, hayata farklı bakabileceğini, daha uzun bir zaman dilimi olduğunu ve en iyi şekilde hayata tutunabileceğini ona hissettirdiğiniz zaman yoluna çok güzel devam edebiliyor. Yani bu noktada dediğiniz gibi biz insanların duygularına ve hislerine olumlu manada, çok ciddi manada etki etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Gerçekten bu çok önemli.
Evet. Şimdi ilimiz açısından yine bahsetmeye devam edeceğiz.
Hı hı.
Peki çocuklarımızın, gençlerimizin en çok karşılaştıkları suçlar neler olabilmekte?
Evet, örneğin 2012 yılının bir analizini yaptık arkadaşlarımızla.
Hı hı.
Bu vakalarda, şimdi genel manada önce şunu söyleyeyim, sonra vakalara geçeyim. Biz suçla ilgili olarak belli bir tasnif yaparız. Kanunlar çerçevesinde bu yorumu yaparız tabii ki. Birincisi kişilere karşı işlenen suçlar, ikincisi mal varlığına karşı işlenen suçlar. Hani işte kavga, darp, yaralama gibi suçlar kişiler arası suçlar olduğu için. İşte hırsızlık veya benzer suçlar da bu noktada mal varlığına karşı işlenen suçlardır. Ama bir de devlete, topluma karşı işlenen suçlar vardır. Devlete, millete ve topluma karşı işlenen suçlar. Biz bu tasnif açısından baktığımızda <coughs> karşımıza en çok çıkan kişilere karşı işlenen suçlar. Yani büyüklerde de bunun böyle olduğunu Kayseri'de biliyorum ama çocuklarımızda da böyle. %34 tam rakamını vereyim. Yani üçte biri. Geçen seneki 2601 vaka ile biz karşılaştık. Bizzat soruşturma numarası verdiğimiz. Bunlar hem yaşı küçük hem mağdur hem de suça sürüklenen çocuklar. İki tarafta yaşı küçük. Ancak bir de yaşı büyük olup da çocuklarımızı mağdur eden kişiler de söz konusu tabii. Bu mağdur olan kişilerle ilgili de biz ister istemez onların haklarını koruma noktasında işlemleri yapıyoruz ve gerçekleştiriyoruz adli mekanizmalarla birlikte. Bütün bunları da yanına koyduğumuzda neredeyse 4500-5000 vakayı bulan bir olay, 10.000 tane çocuktan bahsetmiştim. Bunlara baktığımızda üçte birini kasten yaralama diye tabir ettiğimiz kişilere karşı suçlar içerisinde işte darp şeklinde, işte eline herhangi bir bıçak, sopa alarak veya belki bedeni gücünü kullanarak gerçekleştiren suçlar oluşturuyor. Ama bunların hemen akabinde karşımıza işte mal varlığına karşı işlenen suçlar içerisinde özellikle çağımızın, yani son yıllarda ülkemizin daha doğrusu sıkıntısı olan hırsızlıkla karşılaşmaktayız. Kısmen cinsel içerikli suçlar da karşımıza çıkmakta. Bunun dışında özellikle